Ben anlamadım. Yusuf Bey oraya niye rush attı da hayırlısı bakalım.
Kanka çok güzel rush attım. Hayır bak çıktım birisini yedim. İkisi de arkada duruyordu. Adama sıkıyorum.
Ben ben de gördüm.
Düşmüyor bak, bu oyundan sonra sana videosunu atacağım. Adam hem ışınlanıyor. Ping var adamda.
Sen niye bomba atmıyorsun?
Aynen.
Bak.
Sen, sen niye bomba atmıyorsun?
Hem ışınlanıyor.
Abi bomba attı attı.
Ping var. Hem de şey.
Abi bomba attı.
Bombam yok, bitti. Düşmüyor adam. Şaban'a bu video oyundan sonra videosunu atayım.
Ee,
İkinize de atayım hatta. Ya
Gördüm ben, izledim
Ben izledim
eğiliyorum.
kanka, o adam düşmedi de.
abi.
Kalkıyorum, tarıyorum. Bir de adam ışınlandı gördüğün, gördüyseniz. Bir yerden bir yere gitti bir anda.
Ben o adamı gördüm kanka, izledim seni de.
Ya ben en son baktım adam düşmüyor. Yani o şaşkınlığın verdiği şeyle öldüm ben. Yoksa ben orada eğilip eğilip kalkıyordum.
İnen var.
Vuramıyorlardı beni.
Sen, seni, seni gidi şaşkın.
Enemies ahead!
Adam o an sinir olur ya amına koyayım.
Üç oraya var. Bir tane de kiliseye.
Adam
Sesini aldım.
Geldim var arada yetmiş metre, yüz yetmiş.
Şey iniyor. Ee, ne lan o? Yukarı şey iniyor işte, anladınız siz. Yukarıya inen adam aşağı indi.
Enemies ahead!
cami, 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 cami.
Evet evet, cami cami.
Değil mi abi? Ha, canlı mı?
Bir düştü.
Yakınım size abi.
Şaban bitirme o adamı.
Var mı işaret?
Şu evler.
Var mı görüş?
Tamam abi. Ben burada.
Sarı evde var.
Ha bu evde mi? Şu sarı evde mi? Ha dur dur.
Sarı evde düştü. Bu da düştü.
Biri oynadı.
Nerede ki?
Bittiler.
Enemies ahead!
Orada da biri var.
Bittiler.
İyi sağlık.
Burada biri mi vardı ya? Ha tamam abi.
Az önceki oyunun sinirini çıkardım.
Bir de kara toprak.
Aha.
Bak T ileride bir tane adam var.
Abi dur dur dur.
Lan gerçek adamlar var.
<laughs>
Şş, gerçek adam var. Mirado geliyor.
Ay.
Mirado geliyor. Tepeye çıkıyor.
Tamam. Bomba attı bize.
Oy.
Lan ne oldu?
Lan kendini patlattı ya.
Gel gel.
<laughs>
Abi ben vurmadım. <laughs> Abi gel gel. Gel gel kardeşim abi gel. Gelecek dedi.
Oğlum taradım ben şeyle.
Ben tepede bekledim.
Ne?
Thompson'la taradım.
He.
Ee, vurdun mu diyorum ben.
Evet. Değdi bir tane. üç şarjör boşalttım, bir tane değdi, düşün.
Ya. Aa orada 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 orada.
Enemies ahead!
Sol oynuyor. Sol oynuyor, sol oynuyor. Devam et, devam et.
Sola nere oynuyor oğlum?
Şaban abi gelip gidelim abi beraber.
Aa orada.
Abi kitin yoktu sen. Hani kitin vardı sende?
Sen. Bir tane daha var.
Oo. Abi düşmeyin ha.
Hadi vur, hadi vur.
Oğlum bak.
Al şu bombayı.
At lan, at lan, at lan.
Götür.
Adam dir ki hangara girdi. Hangardadır, hangarda. Sola oynuyor diyorum. Ben de zannediyorum ki arabayla gidiyorlar zannediyorum. Sola gidiyorlar. Anlatabiliyor muyum bak?
Ulan ben ne bileyim.
Bak.
Bende, bende hile mi var adamları göreceğim he? Ha, ilk ben benim bak benim bayılmam lazım.
Abi sıkan var, sıkan var bize.
Ne oluyor?
Hani bayıldın mı sen ilk?
Hacı sıkıyor.
Hadi bakayım.
Hı? Hani ilk bayılmadı.
İşte ilk ben bayılmadım.
Nerede bu hacı?
Sen bayılıyorsun.
Abi bu adam nerede? Görüş var.
Şurada kanka.
Nerede lan bu?
Yedi bir tane saklandı.
Öyle mi?
Kulübe arkasında.
Kulübe mi?
Bir saat çıkacak orada. Orada kaçacak o. Bir saat o. Şabanım sen de yanındayım senin.
Oyna oyna oyna.
Ama kasıyor abi. Tek değil bu. Abi tepeye aldım Şaban abi. Tepe daha iyi.
Neredesin?
Sakin ol hey.
Arap da o.
Öyle sıkmaya benzemez.
Bak var. Eee bura kalabalık, bura kalabalık.
Enemies ahead!
Buraya dön.
iki yedi. üç yedi. Düşmedi bu. Kaya abi şu kayada Şu kayada üç kişi.
Veya dört kişi oraya.
Enemies ahead!
Aynen dört kişi orada.
Onlar sıkıştı oraya. Hemen sağdan oyna. Sağdan oyna hemen.
Baygın bir.
Arka yolda bir tane adam var. Onları vuruyor bak, onları vuruyor bak.
Bitti o.
Canı yok onun, canı yok.
Son üç abi. Son üç. Son üç. Orası son üç. Ben bitirdim bir kişi. Ana var ya. O bozuk M dört iyi iş yarıyor.
Su deposu, su deposu.
Enemies ahead!
Tamam abi. O arkada sis var.
Enemies ahead!
İyi, karşıya bak.
Yolda da sis var abi Şaban abi. Sis var şu yolda. Yola bak yola. Site giren var. Burada biri geldi.
Enemies ahead!
Bir tane koşuyor şeye. Düştü o.
Yedi bende. Tamam abi. Sis burada.
Lan arkasında bir tane daha var.
Düştü bu da.
Bu ekip bitti, karşı kaldı. Yolun karşısı kaldı.
Aynen abi sis var ya sis. Yol tarafı var ya şurası.
Enemies ahead!
Yol tarafı kaldı.
Sisi ben attım bu arada. Orada bir tane sis patlayacak.
Tamam abi. Ha patladı patladı. Bana bir ya da sıkar sıkar bir şey lazım.
Kaçarken ben bir vurdum. Adam burada.
İki kişi aldım ama.
Ne kaldı?
Sağ sağ sağ.
Şuralardan yedim.
Bir tane atayım abi.
Şaban abi gir gir gir. Şaban abi ne yapıyorsun?
Lan ne oluyor?
Dur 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 dur. Abi yukarı koruyun. Bu basacak bizi bu.
Basamaz basamaz.
Var. Var mı kitiniz abi?
Yok yok basamaz kimse. Hadi. Hadi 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 can basın.
Sağ taraftaki ne oldu?
Bir tane bıraktım kit. Bir şey göremiyorum ben.
Kanka yolun karşısına geç.
Al abi sen, ben fazla abi fazla abi. Bombalar bizi. Bomba geliyor. Size bomba geliyor abi, size bomba geliyor. Çıkın siz de.
Ne yapıyorum ben?
Nerede bomba?
Nerede bunlar harbiden? Büyüdüler mi? Bir taş bir de kulübenin orası.
Kanka hepsi mi kaçıyor ya?
Evet.
Bir kişi kaçtı oraya doğru abi.
Bir taş bir de kulübenin orası. Arabayla önlerini keseceğim
Taş nere lan?
Evet.
kanka. Yusuf hazır mısın? Taş da şurası bak.
Taş nere lan? Tamam. Gördüm bir.
Basıyorum.
Ben de geleyim sana doğru abi.
Hadi ya. Sola açayım, sola açayım. Gel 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 oyna.
Peki abi şey abi acele etmeyin. Bitirelim yavaş. Bak abi.
Yok yok acele yok. Önlerine geç.
Aha biri daha geldi sıktı. Oo. A V M'de var. Fazla ne var adamda?
Sıkıntı yok.
Ya hay oğlum sen kaçamayacaksın. Sen kaçamayacaksın. Sen ne yaparsın hep kaçamayacaksın.
Tamam abi.
Helal.
Bitti. Adam var, adam var.
Kanka nerede lan?
Nerede abi?
Hangar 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 bek.
Allah razı olsun.
Abi binemedim, binemedim.
Düştü bir.
Abi bilmiyorum.
Düştü iki. Oyna lan.
Ulan arkada sıkıyor ya. Abi bin diyorum, bin diyorum.
Arada kaldı.
Ne yapayım? Arkanda mı durayım?
Abi a
Oğlum iki kişi düşürdüydüm lan.
Ya rush atıyorum Şaban abi, rush atıyorum.
arka nerede abi?
Şurada arka.
Ben burada tek başıma kaldım. Bu taraf bitti abi.
Baktı orası.
Burası bitti.
Orası. Tamam burası baktı abi. Orası bak var.
Orayla ilgilenin. Nerede orası?
Orası bakta. Tepe yüksek.
Okey gelin.
Ama seni gördü herhalde. Aşağıya doğru geliyor. Sana baktı biraz.
Sağımda Mirado durdu lan benim. Yol, yol var ya, yol tarafında.
Öldü. Sağında.
Şu an benim baktığım, bak haritada işaretlediğim oralarda bir yerde Mirado durdu.
Öldü bu.
Gitti.
Yol tarafından Mirado.
Bilmiyorum.
Geliyorum hemen bekle.
Benim haritada işaretlediğim durdu da. Şu an kimseyi göremedim henüz.
Şurada Mirado var evet. Orada Mirado var. Kanka geri çıkın isterseniz.
Evet duydum sesini.
Küfteci arabası var.
Şeyde şu an. Gördüm şurada.
Düşman görüldü.
Şeye gidiyor.
Arkadaşlar.
Şuradan gitti kanka.
Düşman görüldü.
Ne gelebilirler.
Oğlum Mirado muydu, pick-up muydu o ya?
Kanka Mirado da vardı, orada pika var, hareket ediyordu. Mirado halen orada.
Tamam o zaman pick-up o. Ben sesi yanlış almışsın o zaman.
Soldan çıkıyor. Jeep abi o.
Tek olabilir çünkü bana kimse sıkmadı.
Aa pick up abi.
Tek büyük ihtimal. Onu takiplesene kanka.
Kanka gidiyorum da yani minibüs ne kadar olursa.
Abi.
Ha orası da doğru.
Abi yavaş gidelim. Bu nereye?
Sağda sağda.
Aa sağda sağda.
Enemies ahead!
Bekle bekle.
Zavallı. Abi karşıda da var.
Oo.
Oy. İn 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 in.
Arka var. Siz orayla ilgilenin de ben arkaya bakıyorum.
Hemen arkaya oyna arkaya. Hayır hayır hep beraber gel buraya gel buraya.
Arka yedi bir.
Burayı bitirelim.
Tamam.
Geldim ben sana Şaban abi.
Oynayın.
Bekleyin hemen döneceğiz. Rush şey.
Nerede ki adam?
Cam basıyorum.
Arabasının
Ağacın orada
Bomba attı.
yanında.
Bomba attı.
ağacın orada.
Şaban abi çık orada bomba. Bomba bomba bomba.
Oyna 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 oyna. Ağaç.
Yattı bir. İki kişi var bu arada.
Güzel.
Aldılar onu. Arabadakini vurdular.
Ay
Bitti.
Bura bitti.
Kim oraya gitti desene.
Lan ne güzel kill alacaktım. Ben beleş kill aldı adamlar ya. Headshot yedim. Bir tanesi headshot'lı. Yata, yatan var ya, yerde yatan.
Nerede abi?
Şu şu şu.
Düşman görüldü.
güzel.
Çek o kill'i, çek o kill'i dayı. Çekebiliyor musun?
Abi direkt rush gelin gelin gelin. Yaklaşalım biraz.
Bin lan pick-up'a. Doğru doğru doğru. Bin pick-up'a. Bin kanka, bin kanka, bin kanka.
Bu yaşamaz artık, bu yaşamaz. Geldim geldim.
Bas. Onlar şeye düştü.
Abi bir dakika. Düştü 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 düştü.
Tamam tamam sıkıntı yok.
O öldü abi.
Kill geldi bana. Bas bas.
Senin kelin geldi. Geldi geldi. Bana bomba
Yo güvenli oyna. Tamam güvenli oyna. Adam şey rahatladılar.
Sen sağ oyna. Tamam tamam.
Kalabalık yalnız. Tek iki değil ha.
Yani.
Biliyorum abi. Kimse rahat mı abi? Var var önümde.
Kanka şu an dimdik adamlara gidiyorum.
Durman lazım burada.
Evet.
Molotof attı biri.
Ben attım.
At baktı bize.
Oğlum bu nasıl bir yer ya burası?
Hadi güzel tepe böyle.
Bir tane de sol var. Bir tane de sol var. Başka da var.
Solda var, solda var kişi.
İki baygın gel. Gel gel iki baygın.
İki mi baygın?
Var mı ki baygın?
Şuralarda birisi olması lazım.
Düşman görüldü.
Bir gördüm ama. Var iki kişi var orada burada. Biri orada var. Biri tepe Şaban abinin şey abinin yanında vardı.
Oğlum gene burası geldi bize ya.
Düşman görüldü.
Ya bir salın, Allah belanızı vermesin, yeter ya.
O A V var, A V var.
Oğlum bunların sonuncusu
Evet
Solunda A V var.
nerede?
evet.
Aldım tamam. Tamam şimdi.
Bitti mi?
Evet evet diğer karşıyla oynayın.
Evet. Uzağa dikkat.
Karşı.
Uzak nerede lan?
Burada.
Kanka iki yüz on yedi.
Enemies ahead!
Adam A V var ha. Adama şey var.
Tamam gördüm.
Ee, şöyle şöyle sesi var.
Oğlum.
Tepede geldi.
Bunlar çok karışık, çok karışık bunlar.
Aynen.
Beyler.
Arabalar var mıydı onların ki?
Abi ben A B alacağım.
Bilmiyorum.
A B var burada. Şu A B'yi almam lazım.
Ee, sağ çıktı biri tepeden. Bayağı vurdum ama düşmedi.
Ben sağ oynuyorum. Onu alabilirim. Ne hissediyorum biliyor musun?
Dikkatli.
Kayayı alıyorum. Alamadım.
Ben kayda mı? Küser mi? Küserse A B yiyecek kafada.
Kaya'nın headshot'ı var.
Gördüm. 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 Tamam.
Kaya düştü.
Güzel.
Kaya yalnız Kaya.
Oyna ileri.
Kaya oynuyor bende. Bende kaya oynuyor.
Oğlum yerimi, yerimi
Bitirdin mi onu?
Tam bitti büyük ihtimalle.
söylemesin diye vurdum evet.
Dikkat et ama.
Çünkü arkadaş...
Aa, arka var.
Oğlum arkadaşlar nerede bunlar? Nerede la bunlar?
Tamam buradalar eminim.
Kanka inan o kadar.
Abi tek kalmış elbisesi vardı.
Şuralarda bir yerdeler ya adamlar ya. Gelsene dört numara gel beraber ilerleyelim.
Geldim abi. Geldim sana doğru. Bomba attı biri. Biri.
Ben attım ha.
Kulübe bak. Kulübe, kulübe dikkat et. Kulübe. Varsa kulübe içinde de adam. Başka yerde oturma.
Öldü.
Direkt bitti değil mi?
Bir A V M elleyebilir miyim? Evet evet.
Tamam. Gel lan al.
E burada kalmış elbisesi.
Uzak, uzaktan biri susturucu atıyordu.
Madem o kadar istedin. Bir tane sol tarafımızdan sıkan var.
Biri biri biri.
Bir tane de San Martin'e böyle sağ tarafımızdan var.
Dor. Aynen drop'tan mı var yoksa?
Şu taraflardan bir tane sıkan var
Aa, drop üstü.
Aa bak burada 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 gel.
da. Nerede?
Gördüm bak. Gitti bayıldı.
Ölür o ölür.
Bitti abi. O bitti bitti.
Şurada baygın var beyler gelin.
Geleyim abi sana doğru.
Üç kişi kaldı.
Aynen. Göremiyorum ben.
Ee, biri baygın.
Büyük ihtimal biri baygın. Aa bitti. Kelime.
Biri geldi.
Bak şu taşta adam var.
Bak oraya.
Bir tane yedi de alamadım, çekemedim.
Bakıyorum ben abi.
Bir tane yedi şu an cam basıyor.
Önümüz tepeye dikkat.
Saklandı.
Taşlar ben abi haberin olsun. Taş gösterse düşecek o.
Tamam kanka.
Hadi göster kafayı. Kesin çekeceğim seni. Hadi hadi hadi. Biraz daha biraz daha.
Ben şu tepeden sol tarafımıza bakacağım.
Geldi yine çekeceğim.
Hoş geldin. Bir tane daha var bende. Çekiyorum. Tamam.
Ya kafa adam düşüyor.
Tek kaldı.
Dur dur tava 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 tava.
Abi ne dengesi?
Tek kaldı.
Nerede?
Tava abi.
Taş mı?
Te buradaki.
Taşla aynı yerde. Taş taş abi. Orada işte taş işte.
Gel benle oyna, benle oyna.
Gelim sana doğru.
Sağdan oyna sağdan.
Şaban sen sağdan geliyorum Şaban abi sana doğru.
Adam A V M şeyinde ha, eğiminde. Bak bak bak.
Oğlum bana yaptığına bir bak. Bak seni vururum. Vallahi vururum bak. Bak bu oyun çok sinirli oynadım.
<laughs>
Çok iyi sıkıyor.
Evet çok iyi sıkıyor da.
Kalın mı yoksa tavan mı?
Kalsak mı bilmiyorum.
Abi uzak mesafe çok uzak, bizi alır o.
Evet açık ya.
Bence vuralım abi gitsin boşver. Bakalım nasıl oynayacak.
O zaman no scope, no scope hadi.
Bir tane bacağına sıkın bence.
No scope.
No scope, no scope.
Tamam no scope abi no scope. Dürbünü açmıyorum.
Tamam. Aynı taşta mı? Şu taşta mı?
Aynı yerde mi?
Düşman görüldü.
Diyor ki aynı aynı orada orada. Hayır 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 vuramazsın beni vuramazsın.
Ben vuramayacağım onu galiba.
Yine.
Oğlum mermi nereye gidiyor biliyor musun? Taşta hiç alakası bile yok.
Abi dürbün açsam iki dakika. Bir saniye söz veriyorum bir saniye.
Alakası bile yok. Aa, yanından toprağa toz kalktı.
Yemedi yemedi yemedi. Ben de vurdum. <laughs>
Mermi taşın T soluna gidiyor anasını satayım. Dürbün açmadığımı. Ne biçim saçmalık ya. Hadi la.
Abi dürbünü vurayım mı? Aslında tabalayalım abi. Sis adam tabalayalım şunu abi. Ne diyorsunuz?
Mermisi bitsin. Bekleyin.
Sis attı. Sis attı.
<laughs>
Gel. Size razıyız gel. Kim size attı?
O attı ya, gelemedi. Kanka sisleyin lan. Kaç sisiniz var?
üç var bende oğlum.
üç. Atıyorum sis öne.
Yanımızda loot var kaç tane. Toplarız şuradan. Loot'tan çıkarırız.
Hadi.
Ben size atıyorum oraya.
Hadi bakalım. Ey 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 ey.
İstiyorum komple. Bomba ben atmadım ha. Ben atmam bombayı.
Ben attım bombayı da.
Tamam.
Daha oyunu vermeyelim ha.
Son sisim bitti benim.
Güzel sıkıyor bu arada ha. Oyunu vermeyelim evet.
Vermeyeceğiz abi. Yok bir şey yok. Kafalayacağım ama kafasına vuracağım. Kafa var mı benim? Ha valla var. <laughs>
Hadi sisler patladı.
Gel gel kanka. Kardeş.
Hadi üçümüz aynı anda gitmemiz lazım.
Tamam abi ben hazırım.
Gel Şaban. Yürü ben gidiyorum.
Hadi abi gelin gelin. Ben de gidiyorum.
Adam random tarıyor.
Oğlum sis içinden ne güzel vuruyor lan bu.
Biri molotof attı gördüm ha.
Gel gel. Ben, ben, ben sağdan yanaştım.
Ben attım kanka, ben attım.
Gir lan.
Korksun diye.
O uzak.
Adam uzak oğlum.
Oo, size gir size gir. Çok uzak çok uzak.
Taşta adam.
Yok.
Vurun vurun vurun. Vurun vurun affetmeyin.
Tamam abi. Vay.
Beni bitiriyor ya.
Süslü.
Kankam uğraştırıyorsun ama bunu hak ediyorsun yani ya.
Tamam. Abi keşke kafasına vursaydı tavayla var ya ne güzel olurdu.
Ne?
<laughs>
on bir leşle M V P mi? Ne? Abi on bir leş falan git uza buradan uza.
Ha.
on bir leş falan git buradan git.
Bir şey demiyorum ben.
Git git. Benim leşe bak leşe.
Kardeş işte önemli olan kill.
Benim leşe bak leşe.
Kill değil kardeşim, önemli olan.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp yorum yapmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz abone olun efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.